Bir şey var. Eğitimle sağlığa para pulu karıştırmayacaksınız. Şimdi para pul karıştığı zaman sonuçlar ortada. Okul müdürüne bıçakla saldırdı, serbest kaldı.
Okul müdürü ve müdür yardımcısına bıçakla saldırdı. Yere düşürdüğü bıçağı alarak tehditler savurmaya devam etti. Okulda şiddet güvenlik kameralarına yansıdı.
Okullar okul olmaktan çıktı, çocuklar, öğretmenler için adeta bir risk alanına dönüştü. Sürekli okullardan bir şiddet vakası, güvenlik açısından ciddi sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz.
Yer Kocaeli Darıca ilçesi. Bir veli oğlunu Mehmet Akif Ortaokulu'na kayıt yaptırmak istedi. İddiaya göre sahte adres beyanıyla. Okul idaresi reddetti, sinirlendi. H K okuldan ayrılmayıp koridorda okul yöneticilerini bekledi. Koridorda okul müdürü Ümit Biber ve müdür yardımcısı Mustafa Akdemir'le tartışmaya devam etti. Bir eli sürekli cebindeydi. Okul yöneticilerinin peşinden odaya girince iddiaya göre hakaretler savurdu. Bir başka görevli H K'yı odadan çıkarmaya çalışırken cebindeki bıçağı çıkardı. Yere düşen bıçağı alarak tehditlerine devam etti. Okul müdürü, müdür yardımcısı şikayetçi oldu. H K karakola götürüldü. İddiaya göre okul yönetimi daha karakoldan ayrılmadan saldırgan serbest bırakıldı. Okul müdürü, müdür yardımcısı bıçaklı saldırganın tekrar karşılarına çıkmasından endişe duyarken Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay okulda şiddete dikkat çekti.
Geçtiğimiz yıllarda İstanbul'da bir öğretmenimiz öldürüldü. Konya'da geçtiğimiz yıl bir öğretmen silahla vuruldu ve şu anda o öğretmen fiziki olarak sağlık problemleri yaşıyor.
Cebinde bıçağıyla, sahte evrakla kayıt yaptırmaya çalışan kişinin okul yöneticilerine saldırması bir kez daha endişeleri artırdı. Öğretmenler, okul yönetimi ve sendikalar önlem alınmasını istiyor.
Güvenlikle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın dert edindiği hiçbir şey yok. Kadrolu güvenlik görevlisi diye bir istihdam modeli yok.